Konuşun çabuk fanmenler, bakın yoksa bu lazerden asla kurtulamayacaksınız. Anlatacağımız her şeyi anlattık. Daha ne istiyorsunuz be?
Daha hala istediğimiz cevabı vermedin. Söyle çabuk. Titan Fanman baban nerede saklanıyor?
Konuş çabuk, konuşursan senin için iyi olur. Ağzımızdan bir laf bile alamazsınız.
Oğlum sizin ağzınız yok ki la. <laughs>
Bir de dalga geçiyor. Arkadaşlar yakaladığımız fanmenlerden Titan Fanman'in yerini öğrenmeye çalışıyoruz. Fakat şu anda konuşmuyorlar. Ama ben bunları konuşturması iyi bilirim. Titan kalem adam baba, sesimizi duy. O fanmenleri yakaladık baba.
Duyduklarıma inanamıyorum çocuğum. Hemen geliyorum. Sakın elinizden kaçırayım demeyin.
Anne bu kadar hızlı geleceğini düşünmemiştim doğrusu baba.
Titan Fanman'in yerini söylemediler değil mi bunlar?
Yok baba, ne yaptıysak söyletemedik.
Ben bunları konuşturmasını iyi bilirim. Çekilin çocuğum.
Ne yaptığını sanıyorsun kalem adam? Bırak bizi.
Çocuklarım takip edin beni. Evimize götüreceğiz bunları.
Ana babamı gördünüz mü nasıl da gitti?
Ona yetişmeliyiz.
<sighs> Nasıl yetişeceğiz be? Adam uçtu gitti. Arkadaşlar şu an hala videoyu beğenmeyenleri görüyorum. Lütfen aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın.
Bu videoyu sizden tamı tamına 3000 like bekliyoruz.
Sizin için o kadar kameralı video çekiyorum. Yani emeğimizin karşılığını lütfen vermeyi unutmayın.
Artık yeni kalem adam projemi devreye sokabilirim. Bu fanmenleri bizler gibi kalem adam yapacağım.
Yapamazsın, dur! Lütfen bunu yapma!
Siz artık bizden biri olacaksınız.
Bırakın bizi! Bırak dedik sana! Titan Fanman bu durumda olduğumuzu bilseydi sana ne yapardı biliyor musun kalem adam?
Boş konuşmayın. Hadi çocuklarım, kodları girin. Artık şunları bizden biri yapalım.
Hemen babacığım. Bilgisayarı açtım. W, A, C, T, M artı artı eksi.
Çocuğum sen bir şey unutmuyor musun? Sandığın içine 64 kristali koy. Kristal olmadan makine çalışmaz.
Aa, doğru diyor.
Tamam. 64 kristal. İşte koydum.
Kodları girdiysen şimdi şalteri çek.
Ben çekeceğim.
Çeksene hadi. Ana! O ses de neydi la? Aa, bu ışık da ne?
Çocuğum makineyi kontrol edin.
Hemen baba. Acaba dönüşüm tamamlandı mı ki?
Açsana.
Açtım.
Aa! Ana bizim gibi bebek kalem adam olmuşlar. Kardeşlerim, neredeyiz biz? Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Merak etmeyin kardeşlerim, hepsi düzelecek.
Önce sizi bir buradan alalım.
İşte bu, sonunda makinem çalışıyor.
Babacım biz çok yorulduk. Acaba yani biraz dinleyecek olur mu?
Evet, bu fanmenleri yakalamak için çok uğraştık.
Durun, size bir şey vermek istiyorum.
Ana ne vereceksin ki baba?
Ana yoksa dondurma mı vereceğim baba?
Ne dondurması çocuğum? Sizi bir sonraki aşamanıza geliştiriyorum.
Ana ne oluyor be? Bana bir şeyler oluyor.
Aa, bana da.
Aa! Ana şu tipimize bakın. Artık bebek değiliz çünkü geliştik.
Yaşasın, artık kıyafetlerim var, çıplak değilim.
Evet ya, sonunda kıyafetlerimiz oldu.
Hadi çocuklarım, şimdi yola çıkacaksınız.
Baba ne yolu be? Biz dinlenmek istiyorduk.
Bu uzun bir yolculuk olacak. O Titan Fanman'in hala işi bitmiş değil. Onu bana getirin. Onu da bizim gibi kalem adam yapacağım.
Emredersin baba.
Hadi beni takip et kardeşim. Ana biz şimdi bu Titan Fanman'i nereden buluruz bilmiyorum. Yani etrafı kontrol edeceğiz ama hiçbir yerden de sanki iz yok gibi.
Şu kulelere mi baksak?
He, doğru diyorsun.
Çocuğum, o gördüğün kuleye fenerleri yerleştir, anladın mı?
Ana doğru ya, babam fenerleri aktif etmemizi istemişti. Bir saniye. Şöyle yapacağım. İşte fenerler aktif.
Devam et, hepsini yap.
Tamam be, ben ne yapıyorum şu an? Dur, şunları şöyle koydum. Güzel. Bu kule tamam. Şimdi diğer kuleye gideceğim. Katman kayası kule de hazır. Ve son kule işte şu gördüğünüz elmas. Onu da şöyle hemen yapacağım. Dur bir dakika. Tamam.
Yanlış yere sakın koyayım deme.
Görmüyor musun? Hani hepsini doğru koydum işte. Tamam, güzel. Kuleler artık aktif. Bu kuleye şimdi neden fener koyduğumuzu soracaksınız arkadaşlar. Bu kuleler bizim evimizi koruyor. Yani aktif olması demek bizim korunduğumuz anlama geliyor. Şimdi artık yarıda kalan işi bitirmenin zamanı geldi. Ana beni gördüğümü gördünüz mü?
Ana onlar şey değil mi? Fanmenler.
Evet, fanmenler ama çok sessiz olmalıyız. Bir dakika, bizi görmemeleri lazım. Ana sanırım şöyle sıvışarak gidebiliriz.
Sessiz ol, sesini çıkarma.
Dur be dur. Önce konuşarak anlaşmaya çalışacağım. Fanmenler, niyetimiz çalıp çırpmak değil.
Ne oluyor be? La gelmesenize la üstümüze. La gelme la! Siz bizim kardeşlerimizi aldınız. Biz de sizi yok edeceğiz.
Kardeşleriniz artık bizim gibi kalem adam ve siz de bizim gibi kalem adam olacaksınız.
<sighs> Hemen pes edin. Titan Fanman sizin işinizi bitirecek. Aa! Al sen de geber.
Onlara bir de güzel teklif sunmuştuk.
Boş ver. Teklifimizden ne anlar bunlar? Ana, gel şuradan bir içeri girelim. Etrafta kimse yok değil mi?
Görünmüyor da o ne la?
Aa! Aa! Ana, burası çok sıcak.
Beni takip et, sakın lava düşme.
Ana bundan emin değilim. Çünkü benim parkur yeteneğim ay çok zayıf.
Uç uç, boşver zıplamayı.
Doğru ya, bizim uçma çantamız vardı. Ana şöyle gidebiliriz. Dur bakayım. Fanmenler teslim olsanız iyi olur. Bu sizin için son şans. Ne diyorsunuz lan siz? Bizim kardeşlerimizi kaçıran kalem adamlar değil mi bunlar? Evet onlar. Yakalayın şunları.
Aa, kalın olduğunuz yerde diyoruz size.
Ana bunların laf anlayacağı yok. Oo, al bakayım. Sen de geber. Al sana da. Ana çekil önümden.
Ah tamam, ben bunun işi bitirdim.
Ana benim duyduğum sesi duyuyor musunuz?
Bu sağ adam.
Aaaa! Saat adam kendine gel. Bu fanmenler bizi bir enjekte yaptı. Kendimi çok kötü hissediyorum. Lütfen bana da yardım edin. Ana burada da dijital saat adam var.
Söyleyin ne yapacağız?
Burada bir yerde bir panzehir var. Onu bulmalısınız. Panzehir mi? Ana biz panzehiri nereye bulacağız la? La burada sadece garip garip iksirler, ilaçlar var. Bunlar olamaz.
Hiçbir yerde yok.
Bulmalıyız yoksa saat adamlar ölecek. Bu ne la?
Bu duvar garip.
Evet. Kır bir şunu. Aa, elim acıdı. Dur bir dakika ben ineceğim. Aha sandık. Ana! Panzehir biraz riskli mi?
Bu ne demeye çalışıyor ki?
Ne bileyim. Al sen şu biraz riskli panzehiri. Sen şu sağ adama kullan o panzehiri. Ben de dijitale kullanacağım. <sighs> Dijital sağ adam. Kendine gel dostum. Al bakayım. Dur sakın bunu yapma. Aa!
Ne oldu ki? Aa! Ana sağ adam yok oldu.
Anne o ses de ne? Ne oluyor be? Ana sağ adam nerede?
Aa, o biraz eksi panzehir onu öldürdü.
Neden onu kullandın? Öldüreceğini bana biliyordun.
Bilmiyordum ki.
Sadece o panzehirlerden birisi doğruydu. Ah, kardeşim seni çok özleyeceğim.
<laughs> Bundan dolayı çok üzgünüm dijital saat adam. Gerçekten yani böyle olsun istemezdim.
Neyse biz yolumuza devam edelim.
Burada fazla durmak pek bizim açımızdan iyi bir şey değil. Ana lazerlere dikkat et. Aa! Sana dikkat et diyorum. Bak şöyle aralardan git. Şuradan şey sıyrıl. Tamam işte böyle.
Aa, sandıkta ne var bak.
Ana benzin çıktı. Şu benzini hızlıca dolduralım. Ana sanırım bu benzin yeterli olacaktır.
Sen bunu uçurmasını biliyorsun değil mi?
Heh, bir de sorduğun soruya bak. Tabii ki de biliyorum. Ama bak şu aralardan dikkatlice geçmen lazım. Oo!
Beni takip et, şöyle hızlıca gel.
Dur be. Ben senin kadar yetenekli değilim.
Şimdi ne yapacağız?
Dur. Bence bunu şuraya park edelim. Tamam şimdi uçma çantanı kullan. Şöyle kapıyı açalım. Bu şekilde daha rahatça geçebiliriz. Gel bakayım. Ana o ne la?
Aa, dikkat et, orada dikenler var.
Tamam ben dikeni gördüm zaten. Aa, dur bir dakika. Sanırım şuradan şey gideceğiz. Aa, kaktüsler. Öyle canımızı acıtmazsınız değil mi la? Aa!
Aa, dikeni görmüyor musun? Kafam kadar dikeni var.
Aa, canım yandı.
Sana konuşacaksın dedim Titan Saat Adam. O saatini bana ver.
Böyle bir şey asla olmayacak. Anca rüyanda görürsün.
Çocuklarım, deliciyi hazırlayın. Ameliyat yapacağım.
Ana benim duyduğum sesi duydunuz mu?
Yukarıdan sesler geldi Allah!
Ana! Titan Fanman!
Bunlar nereden çıktı? Ah çocuklarım, yakalayın şunları.
Babacığım bunlar çok güçlü. Titan Fanman çabuk teslim ol. Kalem adam baba seni istiyor.
Kalem adam mı? O hala hayatta mı?
Seni yok etmek için hala hayatta.
Alın bakalım geberin hepiniz. Bizi durduramayacaksınız. Ana bu ne mesela ama biri tutukluluk yapıyor. Bana yardım edin kalem adamlar. Ana Titan Saat adam senin işin var. Uzun hikaye, çıkar beni. Ana çıkaramıyorum.
Aa, bana bir şey oluyor.
Aha bana da kafam. Aa!
Ana şuna bakın, artık kalem adam babanın seviyesine geliştik.
Şimdi onların işi bitirme zamanı.
Hayır, bu gördüğüm gerçek değil.
Son derecede gerçek Titan Fanman. Bence pes etsen senin yararına.
Geber!
Bana yardım edin.
Ana doğru ya, Titan adamı unuttuk. Çıkart hemen şunu.
Senin şimdi işini bitireceğim Titan Fanman. Senin o kapsülün içinden çıkmaman gerekiyordu.
Titan Sağ Adam'dan uzak dur!
Aa, uzak dur Titan Sağ adamdan Titan Fanman, sana bu son uyarım.
Beni yenemeyeceksiniz. Aa, zaman dursun.
Lan Titan Sağ adam, ne yaptın sen?
Zamanı durdurdum. Acele et. Daha fazla tutamayacağım. Aa, beni tutamazsın.
Acele et, hemen kapsülün içine al onu.
Doğru. Artık kalem adam babaya geliştiğimiz için elimdeki bu kapsülle onu alabilirim. Anladım işte.
Zaman devam etsin. İşte ondan kurtulduk.
Daha değil, henüz değil. Kalem adam baba onu kendisi gibi kalem adam yapacak. Yürü acele et. Allah, bu kaktüsler canımı çok yakıyor. Açtım kapsülü, koydum içine, çekil.
Hayır, bunu bana yapamazsınız. Aa, sen bana ne yaptın? Artık bizden biri olacaksın Titan Fanman.
Ana şuna bakın, artık Titan Fanman
kalem adam oldu.
Sen şimdi zararsız mısın?
Aa, hiçbir şey hatırlamıyorum kalem adam baba.
Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Lütfen tıkla tıkla.
Sağ sola çıkan videoları tıkla tıkla tıklayıp izle.
Daha fazla kameralı videolar için yoruma bir yazın ki ben de kameralı videolar istediğinizi öğrenebileyim arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.